Hepinize merhaba arkadaşlar, Metin Ken hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Burak'la Stumble Guys oynayacağız. Ama Burak şu an videonun gördüğünü biliyordur inşallah. Burak'la ikinci kez video çekişim oluyor. <laughs> İkinci kez video çekişim oldu bu Burak'la. Hadi be oğlum, kaç kişi geldiniz? Oyuncular bekliyor bir saattir. Biz de burada bir saattir. Allah Allah. Arkadaşlar Burak'ı da kanalına abone olmayı unutmayın. Futbol Edis Burak. Sıradaki gelsin hocam. Hemen elendi. Cimbom, cimbom, cimbom. Aslan, aslan, aslan. Amacımız ne? Burak için oynuyorum ya. Videoyu kırmayacağım. Alayım abicim. Abicim kaç tane alacağız? Aha. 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 Uf. Buraya da zıpladım. Aldım mı abim? Geçecek miyiz illa bunları? Şöyle bir fikrim var. Ya. Ama çok iyi. Allah sabır. Cimbom, cimbom, cimbom. Aslan. Cimbom, cimbom, aslan. 16. Ben 16. mıyım? E ben elendim abim. Abim ben elendim abim. <laughs> 17.yim abim. 16.yim abim. He. Hocam 16 yaparsam 15 olabilirim. Yok ya. Kardeşim alsana. 15.yim. 15. Aferin. Bayağı iyi gittim. Kazandım. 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 Burak sen geçtin mi Cimbom?
Cimbom Aslan geçmiş, adamsın be. Burak da geçmiş. Ben de geçtim, devam ediyoruz. Bak hala haritalar gelmesin, benim sinirim bozuluyor. Bak. Bak iyi. Artık bu dördüncü odada. Başladık. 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 Şöyle bir aldım. Bunu da aldım hocam. Bunu da al ya. Abicim. Yedinciyim. Abi. Abi ben sonuncudayım. Cimbom. Cimbom. Ne yapıyorsun Burak ya? Abi 11 oldum. 7. sıradayım. Elendirirsem gerçekten oyunu asabını bozacağım. <laughs> Alım abim. Alım abim. Abim alım. Abi 7. sıradayım abim. Canım abim. Abi niye bu harita geliyor? Paraları topla, paraları topla. Haydi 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 paraları paraları topla. Ya 19. Hatta 20. 20 diyorum. 21 diyorum o zaman. Ben de 22. Uy, ay 3 oldu. 8 oldu. 7. Ne oluyor abi? Abi 8 mi ya? Ya bir gidin be. Ya bir gidin be. Yani durma. Bastırın. Bastırın ve kazandım. Kazandım. 7. sırada oturdu. Cimbom Aslan. Aa, o da geçmiş oluyor. <laughs> Burak'la hemen geçiyoruz. Yes, aynı haritadan bir tane gelirse zaten ben kazanacağım. Cimbom, cimbom, cimbom. Bom bom bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Bom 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 bom. Cim bom bom bom. Cim bom bom. Ha ha ha.
Asa, asa. Za. Ölmeyeceğim. Burak, bu videonun sonunu kim alacak? Ha. Hi. Aa. Aa, geliyor. Bir şey işlemiyor ki. Allah. Geliyorlar. Abi Burak beni itiyor. Ya hadi ölün artık. Burak nereye gittin oğlum sen ya? Aa, çok heyecanlı. Biz gibi heyecanlı. Akşama ev... Allah! İtiyorlardı. İtiyorlardı. Ah, iyi. Ye. Hadi sen öleceksin. Sen öleceksin. E, e, au. <laughs> Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.